Merhaba arkadaşlar, ben Özlem Akçin. Bu hafta hep beraber Ballıkayaları gezelim.
Yeter bir daha bana nasıl gidiyor diye sorarsan <laughs> atacağım seni aşağı.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu hafta sonu Ballıkayalar'a geldik. İstanbul'dan Ballıkayalar'a. Bu videomda bir değişiklik yaptım. Arkadaşım Seçil'i de davet ettim videoma. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için videoma.
Merhabalar. Rica ederim.
<laughs> Seçil'cim, sence Ballıkayaları keşfedecek miyiz? Nasıl olacak?
Keşfedeceğiz, bence çok güzel olacak. Güzel bir yürüyüş yolu bizi bekliyor. Ne kadar dayanacağız bilmiyorum henüz.
Evet.
Özlem'den daha umutluyum bu konuda.
İki tane yürüyüş rotası varmış, trekking rotası. Onun haricinde kaya tırmanışları, kamp, piknik, birçok şey yapabilirsiniz burada. Hepsinin detayını ilerleyen dakikalarda vereceğim. Şimdi hep beraber gezmeye başlayalım. Hemen yürüyüş rotasına başladık. Girişten hemen 100 metre kadar ilerliyoruz. Yürüyüş rotası kısmı başlıyor. Buranın tarihinden çok kısa bir bilgi vermek istiyorum size. Aslında burası milyonlarca yıl öncesine dayanıyor buranın tarihi. Kireç taşlarının yağmur sularıyla aşınması sonucu oluşmuş bu vadi. Vadinin daha detaylarını ilerleyen dakikalarda göstereceğim size. Ortasından bir dere akıyormuş. Yürüyüş rotasına başladık. Bakalım nasıl bir yolculuk bizi bekliyor. Tabiat Parkı'na tam şu noktadan yeni giriş yaptık. Hemen girer girmez bu göl bizi karşıladı. Gölün kenarında güzel bir şekilde çayımızı, kahvaltımızı yaptık ve yürüyüş rotasına başladık. Öyle bir yürüyüş rotası bekliyor bizi. Göstereyim. Zaman zaman zorlu bir yol varmış. Seçil.
Efendim?
<laughs> Yürüyebilecek miyiz sence?
Vallahi bilmiyorum. Sürekli böyle taşlı mı olacak acaba?
Evet, sanırım sürekli taşlı olacak.
O zaman söyle de kaymayan ayakkabıyla gelsinler.
<laughs> Evet, kaymayan ayakkabıyla gelin.
Net yani.
Doğru söylüyor Seçil. Trekking ayakkabınız varsa onunla gelmeniz gerekiyor aslında. Ama trekking ayakkabınız yoksa da bunun için ayakkabı almanıza gerek yok. Kamera açık olsun da kim düşerse çekelim.
<laughs> Yalnız bütün kameralar bana bakıyor. Galiba benim düşmemi bekliyor.
<laughs> Evet.
Özlem, sen ilk defa mı kanyona geldin?
Evet, ben ilk defa buraya geldim. Sen de ilk defa geldin değil mi?
Yok, burası değil. Ben hayatımda ilk defa bir kanyona geliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ben Kabakkoyun'da da orası sanırım kanyon muydu tam emin değilim ama orada da bir böyle ırmakların arasından bir yürüyüş yapmıştım. Aladere Şelalesi'nin orada. Orada da bir trekking yürüyüşüm olmuştu. Aa, onun haricinde Saklıkent Kanyonu'nda da yürüdüm ben.
Ya bak bir sürü yer.
Tabii tabii. Aklıma gelmiyor. Başka da muhtemelen vardır. Aynı zamanda Güney Afrika'da, Cape Town'da skeletonla doğru çıktım. Dağa tırmandım.
İlk diyorsun.
Evet, ilk değilmiş ya. Bir sürü çıktı. Daha kim bilir neler çıkar. Çok tatlı. Hayır, elleme, elleme. Aa! Seçil, burası çok güzel değil mi?
<laughs> Evet, ben çok sevdim.
<laughs>
İnanılmaz güzel. Bir tavsiyem olacak. Buraya gelirken kesinlikle kaymayan bir ayakkabınızın olması şart bence.
Şart.
Ve benim gibi yapıp kotla gelmeyin.
Evet.
<laughs> Rahat bir şeyler giyin üzerinize.
Bakın taytımı giydim.
İşte bilen ve bilmeyen olarak iki kişiyiz bugün burada.
<laughs>
Burada bir yerde şelale görecek miyiz?
Evet, küçük şelaleler varmış. Şelale görme umuduyla ilerliyoruz.
Ben bayağı büyük bir şey bekliyorum yalnız.
Hayır hayır, büyük bir şelale yokmuş bebeğim. Rotanın başından beri yaklaşık 2 kilometre kadar falan geldik ama bayağı bir uzun sürdü. Yollar bayağı bir engebeli olduğu için. Şöyle bir tatlı şelalenin dibine geldik. Küçük bir şelale var burada. Buradan sonrası bakın orada birisi geçmeye çalışıyor. Şöyle dik yamaçlar var. Biraz böyle tırmanış yapanların çıkabileceği, geçebileceği bir rota gibi.
Ya da mayo giyip yüzebilirler.
Ekipmanımız yok. Evet, yüzerek de geçebilirsiniz.
Yüzerek de geçebilirler.
Burada bir de kanyonun üst kısımlarında olan bir rota var. O da kanyonun girişinden başlıyormuş. Şimdi o rotaya doğru gideceğiz ama o rotaya gitmemiz için bu yolu tekrar yürümemiz gerekiyor.
Evet.
Hazır mısın bu yolu benimle tekrar yürümeye?
Hazırım. Hazırım.
Düşe kalka. <laughs> Hadi gidelim.
Birinci rotayı bitirdik. Başladığımız noktaya geldik. Çayımızı doldurduk. Yanımda termoslu su getirmiştim. <laughs> Nasıl geçti birinci rota Seçil?
Güzeldi, yorucuydu ama çok güzeldi. Gidebileceğimiz yere kadar gittik. Şimdi ben ikinciyi daha çok merak ediyorum. Ama sanırım daha düz bir rota olacak. Yani buradaki gibi kayalara tırmanmayacağız herhalde diye düşünüyorum.
İkinci rota arkadaşlar kanyonun üst kısmı olacak. Çıkarken tabii kanyonun üst kısmına çıkarken biraz kayalardan tırmanıp çıkmamız gerekiyormuş. Ama çıkabileceğimiz bir rota varmış. Oradan çıkacağız. Kanyonun üst kısmından vadiyi kuş bakışı izleyeceğiz. Yolculuğumuzun ikinci rotasındayız. Seçil, hazır mısın?
Çok hazırım.
<laughs> Şu yoldan gidiliyormuş ikinci rotaya ve kanyon tepesine doğru çıkıyormuşuz. Daracık bir yol görünüyor. Henüz girmedik. Çalı çırpı var, bakalım. Oldu burası. Yaklaşık 20-30 dakikadır falan yürüyoruz. Kanyonun kayalarının en üst tepesine doğru çıkıyoruz. Hatta çıktık sanırım ya. Sanırım bitti gibi bir şey. Gölü görüyorsunuz değil mi? Aşağıda biraz önce gösterdiğim, etrafında dolaştığım göl. Yollar bu şekilde. Çalı, çırpı, sürekli kolunuzu çizer otlarla dolu yol. Güneş tepeden kızdırıyor. Mutlaka güneş kreminizi sürün. Çantanıza suyunuzu almayı unutmayın. Güneş gözlüğünüzü takın. Aslında şapka yok yanımda ama şapka da alın mutlaka bence. Ve kısa kollu değil de ince de olsa uzun kollu olsun yanınızda. Yoksa benim gibi kollarınız çizilir. Woohoo! Zirvedeyiz.
Tırmanış ekipmanım olmadığından dolayı muhtemelen zorlanmış olabilirim. Çok güzelmiş ama ya, bu manzaraya gerçekten değer. Burada şöyle bir yarım saat kadar dinlenmeyi düşünüyoruz. Ballıkayalar Tabiat Parkı'na gelmeden önce alışverişinizi mutlaka yapın gelin. Ya bulunduğunuz yerden ya da yakında bulunan Tavşanlı Köyü'nden alışverişinizi yapın. Seçilciğim hoş geldin arkadaşım.
Buraya neden Ballıkayalar dendiğini anlattın mı?
Ben sana evet <laughs> anlatmadım seni.
Çünkü ben merak ediyorum.
Anlatmak için seni bekliyordum.
Tamam, teşekkür ederim. Anlat, dinleyelim.
O bilgi hala bende saklı şu anda. <laughs> Buraya neden Ballıkayalar denilmiş? Yüzyıllar önce burası aslında ilk oluşmaya başladığında aslında burada bol sayıda, çokça sayıda arı varmış. Trekking yaparken gördüğümüz o mağaraların, kovukların aralarında falan hep arılar yuva yapmışlar. Orada kovanları varmış. Yani etrafta bolca arı varmış aslında burada. Ve arı olduğu için de tabii ki bu taşların üstünde, kayaların üstünde bol sayıda bal varmış.
<laughs> Güzel, güzelmiş.
Evet. Bu kayaların üstünde hep ballar varmış.
Sevdim.
<laughs> Bir rivayete göre söylüyorum tabii. Bundan dolayı da buraya ballıkayalar denilmiş. Böyle. <laughs> Sen kızardın herhalde biraz şöyle. Son günlerde Kaz Dağları'na yapılan zulümle ilgili konuşmak istiyorum biraz da. Kaz Dağları'nın son günlerdeki durumundan dolayı gerçekten ben de çok üzülüyorum. Burası da Kaz Dağları gibi bir takım projelere yenik düşmek üzere. İstanbul Kocaeli arasına yeni bir otoyol yapılması planlanıyor. Bu otoyolun yapılması için de Kocaeli Ballıkayalar Tabiat Parkı'nın kuzey kısmından bir kısmın alınması gerekiyormuş. Bu da yaklaşık olarak buranın 2 kilometre kadar alınması ve yaklaşık olarak 17.000 adet ağacın kesilmesi anlamına geliyor. Ben aşırı doğasever bir insan olarak gerçekten çok üzülüyorum bu durumlara. Burası da Kaz Dağları gibi bir tehdit altında. Umarım iyi gelişmeler olur bu konuyla ilgili. Seçil! Ayrılamıyorsun herhalde. Çok maceralı bir gündü değil mi?
Evet, bitti ama çok güzeldi.
<laughs> Çok güzeldi. Seçil'i de davet etmişim iyi ki bu gezime.
Evet, iyi ki etmişsin. Teşekkür ediyorum.
Memnun oldun değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Biraz zorlu ve yorucu oldu ama harika bir gündü. Arkadaşlar Ballıkayalar Tabiat Parkı gezimizin sonuna geldik. Kanyonun içerisinde yürüdük, kanyonun tepesine çıktık. Bir sürü bir sürü bir sürü bir şey yaptık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu hafta buradaydık. Haftaya da yeni maceralarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.